Hobi Melek kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kabızlık ve iç parazitten bahsedeceğim. Eğer balıklarımızda kabızlık ve iç parazit varsa bunları nasıl tedavi edebiliriz? Tabii bundan önce bunların oluşmaması için neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Ee, kendi bildiklerimi anlatacağım yine sizlere arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarsanız bundan sonraki bütün videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yine kısa bir hatırlatma yapacağım. Katıl butonuyla kanalıma destek veren e, İbrahim Ergül, Özgür Er, Mehmet Şeşen, Akvaryum Kaptanı kanalından Osman abime, Akvaryumca kanalından Muhammed kardeşime e, ve arkadaşlar Bupi İstanbul kanalından Cihan kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Ee, yani bu ustalarımız, abilerimiz sağ olsunlar bizleri desteklediler. Onlardan çok çok teşekkür ediyorum. Sizler de arkadaşlar katıl butonuyla kanalıma destek verebilir. Çorbada benim de tuzum bulunsun diyebilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Umarım ki güzel bir video olur. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle kabızlıktan bahsedeceğim sizlere. Bakın burada bir melek balığı benim kabız. Karnı bir hayli şiş görebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu yumurta toplamış olarak da görünebilir ama bu kadar yumurta toplamış olsaydı mutlaka tüpçüğü de çıkmış olurdu. Tüpçüğü olmadığı için bu balıkta bir kabızlık var arkadaşlar. Bu kabızlık tabii ki tedavi yöntemlerini sizlere anlatacağım. Ama tedavisine geçmeden önce bu kabızlığın hiç oluşmaması için neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Kabızlık neden oluşuyor arkadaşlar? Sürekli kuru yem vermek balıklarda kabızlığı oluşturur. Sürekli tek düzen, tek tip yemler vermek balıkta kabızlıkları oluşturur. E abi iyi anlatıyorsun da senin balığın da kabız olmuş diyeceksiniz. Arkadaşlar yani bazı balıklarda bu olabiliyor. Neden olabiliyor? Çünkü balık sadece sevdiği yemleri yiyor. Ben takip ediyorum buradan. Ee, bu balığımız mesela çok fazla canlı yeme ilgi göstermiyor. Ama e, arkadaşlar Sera Discus'u bir hayli çok fazla seviyor. Birazcık da obur bir arkadaş. O sebeple kabız olmuş. Ee, peki arkadaşlar bu kabız olan balıklarımızın hani olmaması için neler yapabiliriz demiştik ya. Arkadaşlar balıklarımıza bol bol canlı yem vermemiz gerekiyor. Sürekli kuru yem yemeleri balıklarda kabızlık oluşturur. Balıklarımıza su piresiydi. Arkadaşlar artemiaydı, kurttu, hani kan kurduydu. Bunları güzel güzel vermemiz gerekiyor. Çünkü eğer bunları vermezsek balıklarımız sürekli kuru yem yedikleri için kabız oluyorlar. Bakın şurada bir erkeğim daha var. Bunu da göstereceğim sizlere. Bu erkeğimin de karnı bir hayli şiş. Bu balık da kabız. Ee, yani arkadaşlar ne çok fazla yemleme yapacağız ne de hep tek tip yemlerden vereceğiz. Balıklarımıza sürekli çeşitli yemlerden vermeye çalışacağız. Hatta arkadaşlar haftalık, yani bu balıklar protein ağırlıklı beslenen balıklar olsa bile haftalık bu balıklarda Bitkisel içerikli yemler kullanmak, haşlanmış sebzeler kullanmak bu balıkların kabız olmasını engelleyecektir. E, abi ben veriyorum ıspanağı yemiyor. E, arkadaşlar eğer balığınız ıspanak, haşlanmış ıspanak, haşlanmış bezelye gibi sebzeleri yemiyorlarsa e, balıklarınızı aç bırakabilirsiniz. Açlıktan balıklara herhangi bir zarar gelmez arkadaşlar. Yani balıklarınızı aç bırakmanızdan, iki gün aç kalmasından, üç gün aç kalmasından balığınıza herhangi bir zarar gelmez. Ee, yani eğer böyle bir kabızlık durumunda bu kabızlıklara engel olmazsanız, bu kabızlığı e, eğer tedavi etmeye çalışmazsanız işte o zaman balıklarımıza zarar gelir arkadaşlar. Bakın buradaki çiftim yumurta dizmişler. Maşallah diyelim, maşallah diyenlerin daha çok olsun. Şu an anne yumurtaları havalandırmaya devam ediyor ama biz konumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, kabızlığı önlemek için haftada bir gün, haftada bir gün haşlanmış sebze vereceğiz balıklarımıza ve haftada mutlaka bir iki günde canlı yem vermeye dikkat edeceğiz. Yani tek düze yemler kullanmak balıklarda kabızlıklara sebep olur arkadaşlar. Hiçbir balığımızda tek düze yem kullanmayacağız. Yani abi ben bir paket yem aldım, bitene kadar bu yemi kullanayım. Bitene kadar o yemi kullanma. Birkaç çeşit yap yemlerden. Birkaç çeşidi kullanmaya çalış. Senin için ve balıkların için çok çok daha iyi olur. Çok çok daha sağlıklı, çok çok daha güzel balıkların olur. Balıkların formu çok çok iyi olur arkadaşlar. Zaten canlı yem balık yiyen balık her zaman kendisini belli eder. Kabızlıktan bahsedeceğim bu kadar. Balıklarımızı aç bırakıyoruz. iki gün, üç gün aç bırakıyoruz ve sebze veriyoruz arkadaşlar. Balıklarımıza sebze verdiğimiz sürece balıklarımız asla kabız olmayacaklardır ve tek tip yem kullanmıyoruz. Tedavi ederken de dediğim gibi balığımızı aç bırakıyoruz. Haşlanmış ıspanak olur, haşlanmış bezelye olur. Sebzeler vererek midesini rahatlatıyoruz arkadaşlar balığımızın. Şimdi gelelim iç parazite. Bu bahsedeceğim iç parazit çok çok daha ölümcül arkadaşlar. Yani iç parazitin eğer müdahale etmezseniz çok çok daha ölümcül sonuçlar doğurabilir. İç parazitten balığımın iç parazit olduğunu nasıl anlayacağım? Yani iç parazit olduğunu nereden bileceğim, nasıl anlayacağım derseniz arkadaşlar bunu anlamak için de balığımıza dip çekimi yapacağız sürekli. Balıklarda dip çekimi yapacağız ve dışkılamalarını kontrol edeceğiz. Eğer dışkılamalarında balıkların beyaz şeffafsı bir dışkı çıkıyorsa arkadaşlar, çok ince, uzun, beyaz, şeffaf dışkılar çıkıyorsa bilin ki balığımız iç parazit olma arifesindedir.
Bunu engellemek için ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki yine her zamanki gibi hastalıktan önce hastalığı engellemeye çalışacağız. Bu iç paraziti engellemek için de ne yapacağız? Arkadaşlar genellikle iç parazit akvaryuma yeni eklediğimiz balıklardan bizlere bulaşır. Akvaryumumuza gelir. Yani akvaryumumuzda kendiliğinden oluşması çok çok bakımsız bir akvaryumda olur. Eğer akvaryumumuza düzenli dip çekimi yapmıyorsak, balıklarımıza düzenli olarak bakmıyorsak arkadaşlar bu sefer akvaryumumuzda kötü huylu bakteriler birikmeye başlar. Kötü huylu bakteriler üremeye başlar ve balıklarımız maalesef ki iç parazit olurlar. Yani iç paraziti engellemenin diğer garanti bir yolundan bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar bu da çok basit. Kanalımda yapımı var. Videonun yapımı var. Oradan da bulabilirsiniz. Balıklarımıza sarımsaklı yem yapacağız arkadaşlar. Haftada bir gün balıklarımıza sarımsaklı yem yapacağız. Balığımızın durumuna göre, vereceğimiz yeme göre birkaç baş sarımsağı alacağız. Ezeceğiz arkadaşlar. Bunun suyunu çıkartacağız. Ve çıkartmış olduğumuz bu sudan kendi balıklara vermiş olduğumuz yemimize ekleyeceğiz. Ve biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Birkaç dakika kadar bunu bekleyeceğiz. Yemin bu sarımsaklı suyu çekmesi, yani daha doğrusu sarımsağın suyunu çekmesini. Daha sonra da balıklarımıza bu sarımsaklı yemi vereceğiz. Bunu yapacak imkanı olmayan arkadaşlar için piyasada sarımsaklı yemler satılıyor. Bu sarımsaklı yemlerden alarak bunlardan da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama evde yapma imkanı olan arkadaşlar ben kesinlikle yapmalarını öneririm. Yapımı çok çok basit hem de maliyetsiz. Yani birkaç diş sarımsağı alıp sadece suyunu çıkartarak suyunu yemimize karıştıracağız ve balıklarımıza vereceğiz. Bu arkadaşlar yüzde yüz iç parazitin tedavisidir. Yani yüzde yüz olarak iç parazitin tedavisidir. Eğer iç parazit çok çok ilerlemişse, yani aşırı bir derecede ilerlemişse bu sefer arkadaşlar antibiyotik tedavisine, ilaç tedavisine geçebiliriz. Ee, burada geçeceğimiz ilaç da filacı arkadaşlar. Çoğu hobici arkadaş bunu mutlaka biliyordur. Filacı tedavisine geçebiliriz eğer çok çok ilerlemişse dediğim gibi, ama çok fazla ilerleme yoksa sarımsaklı yem ile biz bu hastalıktan kurtulabiliriz. Dediğim gibi yani bu hastalığın oluşmaması için yeni balık eklerken çok çok dikkat etmemiz gerekecek.
Yani mutlaka çok çok dikkat edeceğiz. Yeni balıkları eklerken balıkların hasta olmamasına dikkat edeceğiz. Ve sürekli dip çekimi yapacağız arkadaşlar. Sürekli dip çekimi yaptığımız sürece balıklarımızda iç parazit görmezsiniz. Yani suyumuz temiz olduğu, steril olduğu sürece balıklarımızda iç parazit görmezsiniz. Ama dip çekimini aksatır, bol yemleme yaparsak, suyun dengelerini bozarsak bu sefer balıklarda karın çöküklüğü başlar. Dediğim gibi şeffaf dışkılama başlar ve balıklarımız iç parazit olurlar. İç parazitin de arkadaşlar çok çok kolay bir tedavisi yok, öyle söyleyeyim. Ama korunması kolay. Sarımsaklı yemle çok çok rahat bir şekilde korunabiliriz. Çok çok kolay bir şekilde korunabiliriz. Ama tedavi süreci dediğim gibi zor bir süreç olacaktır bizim için. O yüzden balıklarımız tedaviye kalmadan biz direkt olarak balıklarımızı hasta etmeden önlemlerimizi almaya bakalım. Ben şimdiden herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar. Videoma yorum yapar, like'larla desteklerseniz çok çok sevinirim. Kanalım her geçen gün büyüyor. Videolarımı paylaşarak, arkadaşlarınıza bahsederek arkadaşlar kanalımın daha da büyümesini sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sağlıklı hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın.